Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, birinci kitabın 3. ünitesinin 4. dersini yapıyoruz. Buraları okumuştuk. Şimdi bunların anlamlarını vereceğiz. İstemi' ve kra. Dinle ve oku. Değil mi? Firas. Keyfe saferte. Nasıl yolculuk yaptın? İlel Kahira. Kahire'ye nasıl yolculuk yaptın? Ems. Dün. Ya Ahmet. Ya Ahmet dün Kahire'ye nasıl yolculuk yaptın? Nasıl gittin? Saferte ente anlamında. Ene safertu, ente saferte değil mi? Ahmet safertu ben gittim bil kitar yol şeyle tren ile yolculuk yaptım bak. Ente saferte, ene safertu. Keyfe saferte diye soruyor. O nasıl cevap veriyor? Ene safertu diye cevap veriyor. Buradaki tü ene anlamında, buradaki t de ente anlamında. Tren ile yolculuk yaptım. Firas, ene ufaddilu sefera bis seyyara. Ben arabayla yolculuğu tercih ediyorum. Ene ufaddilu ben tercih ediyorum. Yani ene uhibbu es-sefer yolculuğu seviyorum. Bis seyyara bi ile seyyara araba ile. Ben arabayla yolculuk yapmayı tercih ediyorum. Ahmet el-kitar. Ahmet diyor ki el-kitar tren murihun rahattır ve vasi'un ve geniştir. Buradaki ve atıf harfi oluyor değil mi? Tren rahat ve geniştir. Ve ene ben de usafiru kesiran. Çok yolculuk yapıyorum. Ve ben çok yolculuk yapıyorum. Yani trenle çok yolculuk yapıyorum. Tren rahat ve geniştir. Ben de trenle çok yolculuk yapıyorum. Yani çok yolculuk yapıyorum diyor. Trenle olduğunu söylemiyor. La uhibbu, uhibbu seviyorum. La uhibbu sevmiyorum. Mahattatel kitar. Tren istasyonunu sevmiyorum. Hiye o yani bu nereye gidiyor? Mahattaya gidiyor. Tren istasyonu muzdahimetun kalabalıktır daima. Daima kalabalıktır. Ben tren istasyonunu sevmiyorum. O daima kalabalıktır diyor. E'idil hivara ma'a zemilik. Evet. Bunu tekrar ettik. Şimdi arkada ne demişti arkadaşlar? Burada şu kelimeleri dinleyin ve uygun yerlere yazın. Yapmadıysanız mutlaka yapın arkadaşlar. Yaptıktan sonra buradan tekrar gösterelim. Kontrol etmiş olun. Tamam. Hazırsanız hemen yapalım.
Evet, yaptınız. Şimdi kontrol ediyoruz arkadaşlar. Dinliyoruz ve kontrol ediyoruz cevaplarımızı.
سفينة.
Unzur, sefine, musafir,
مسافر. سيارة.
seyyara,
طائرة.
taira, tezkira, matar.
تذكرة. مطار.
Naam. Unzur, seyyara, matar, musafir, tezkira, taira, sefine şeklinde olacaktı cevaplarımız. Evet, burada bir alıştırmamız vardı arkadaşlar. Bunu da yapıyordunuz, dinletmiştik. Yazmayanlar varsa mutlaka yazsınlar. Burada ben bir defa daha dinletiyorum. Siz de mutlaka yazın.
سافرت.
Safertu bu şekilde yazıyorsunuz. Hepsini birer defa dinletiyorum. Mutlaka yazın.
سفارة. تفضل. فنجان.
Fincan.
زرت. حقيبة. سفينة. عفوا.
Affen şeklinde. Şimdi bakalım. Safertu,
سافرت. سفارة.
sifara, tefaddal,
تفضل. فنجان.
fincan şeklinde değil mi?
زرت.
Zurtu. Yazım yanlışlarınız varsa mutlaka kontrol edin arkadaşlar burada.
حقيبة.
Hakibe, hakibe,
سفينة.
sefine,
عفوا.
afven şeklinde olacaktı. Bunları kontrol edip yanlışınız varsa düzeltiniz arkadaşlar. Evet, burada uktub ma ye'ti tahte suratil munasibe. Aşağıda gelenleri uygun resimlerin altına yazın diyor. Bu gelen cümleleri uygun resimlerle yazıyor idik. Neydi? Ufaddilu sefera bis sefine. Mesela gemiyle yolculuk yapmayı tercih ediyorum. El musafiru mut'abun. Yolcu yorgundur. Bu örnekleri vermiştik. Kalanları siz yapacaktınız. Mutlaka yapın arkadaşlar. Yapmayanlar videoyu durdurup yapıyorlar. Evet, size söylüyorum. Mutlaka yapıyorsunuz. Evet, sen de yapıyorsun. Yapmadan buradan hazır bir şekilde yazmanızın hiçbir faydası yok arkadaşlar. Mutlaka yapıyorsunuz. İşteraytu tezkireten ilel mağrib. Evet, yaptınız. Kontrol ediyoruz. Mağribe bir bilet satın aldım. Değil mi? Sonra burada ne var? Es-sefaratu muğlakatun. Elçilik kapalıdır.
Vasalel qitaru ilel mahatta. Tren istasyona ulaştı. Mahatta istasyon. Ya da mahattatul qitar. Tren istasyonu da diyebiliriz. Tren istasyona ulaştı. Eclisu fit taira. Uçakta oturuyorum. Eclisu, ene eclisu fit taira. Ben uçakta oturuyorum şeklinde. Burada ne varmış? El mataru kebirun cidden. Havaalanı gerçekten büyüktür. El matar kebirun büyüktür. Cidden gerçekten anlamında. Zurtu sine hâzihi sene. Bu sene Çin'i ziyaret ettim şeklinde. Bu sene Çin'i ziyaret ettim. Burada ne diyor? Safertu ila Mısır'a gittim. Mısır'a yolculuk yaptım. Usbu'an bir haftalık. Bir haftalık Mısır'a yolculuk yaptım şeklinde olacaktı. Yanlışlarınız varsa buradan düzeltebilirsiniz. İntihâ ders nerakum fid dersil kadim. Bir sonraki dersimizde genel bir tekrar yapacağız bu ünitemizi hızlı bir şekilde. Görüşmek üzere. Ma'asselame.